Tuncay ben başlayayım. Peki, biraz daha gel istersen. Evet, değerli basın mensupları, her zaman olduğu gibi sizlere önce sağlık diliyorum. Bu Covid'den kalma bir alışkanlık.
Evet.
Sağlık dileme alışkanlığı devam ediyoruz. Sağlık her zaman lazım. Sonra iyi mesailer ve huzur diliyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin gündemi hiç şüphesiz ekonomi. 85 milyon demeyeyim, 1 milyon tuzu kuru var. 84 milyonun gündemi ekonomi, ekonomik sorunlar, ekonomik buhran ve hükümetin yanlış, kötü ekonomi politikalarının altında inim inim inleyen milyonlar var. Ama şunu herkesin, meclisi takip eden, Türkiye gündemini takip eden herkesin bilmesini isterim ki, çok sık kullandığım bir laf var. Tıkır tıkır demokrasi, şıkır şıkır ekonomi. Demokrasinin olmadığı bir ülkede ekonomiyi dünyanın en büyük ekonomi alimini de getirseniz zaten düzeltemez. Erdoğan hiç düzeltemez de. Yani iyisi de düzeltemez. Türkiye'nin acilen demokrasiye yönelik tahribatın önüne geçebilmesi lazım. Aslında bu görev Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir. Yani yasama organıdır. Yürütme organı marifetiyle Türk demokrasisi linç ediliyor, ortadan kaldırılmak isteniyor, tahrip ediliyor ve maalesef parti aidiyetine dayalı olarak meclis çoğunluğu da buna alet oluyor. Bunları üzülerek söylüyoruz. Dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni izlemişsinizdir. İnat devam ediyor. Talimata uyma kararlılığı devam ediyor. Dün de söyledim. Bu özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nde daha baskın görülüyor. AK Parti için de günahlarını almayayım. Hakikaten bu yasanın, yani sansür yasasının gerçekten Türkiye'ye yakışmayacağını, dün mecliste söylediğim gibi Türkiye'yi Dünya Demokrasi Ligi'nde küme düşüreceğini, küme düşürmekten geçtim, kategori dışına iteceğini gören siyasetçiler yok değil. Bütün samimiyetimizle, bütün iyi niyetimizle bunu anlatmaya çalışıyoruz. Sayın Tuncay Özkan, İzmir Milletvekilimiz, Genel Başkanımızın iletişim baş danışmanı, meslekten gelen bir duayen olarak bu konuda AK Parti yetkilileriyle sanıyorum 30-40, 50'den fazla da temas gerçekleştirdi.
50'den fazla.
Burada bizim muradımız, meramımız hakikaten samimi söyleyeyim, üzüm yemek, bağcı dövmek değil, AK Parti'nin kusurlarını bulup bulup millete göstermek değil. Mesele o değil, en kolay iş o. Kusur partisi zaten. Ama Türkiye'nin, demokrasimizin tahrip edilmesi bizim içeride de huzurumuzu, iç barışımızı olumsuz etkiler. Hadi biz kendi içimizde kol kırılır, yen içinde kalır diyelim ama ya Türkiye'nin ben dünya milletler ailesi içinde saygın bir konumda anılmasını ve görülmesini ve kabul edilmesini istiyoruz. Derdimiz bu. Çok uzlaşma aradık.
Yani adeta uzlaşmak için herkes elinden geleni yaptı. Beyefendinin dilinde tüy bitti. Gazetecilikten gelmenin verdiği konuya hakimiyet, dünya örneklerine vakıf olması sebebiyle de yani söylenmesi gereken her şey söylendi. Fakat <clears throat> anlıyoruz ki şu yapılıyor. Hani dün de söylemiştim. Erdoğan diyor ki Türkiye'de artık yolsuzluk, rüşvet ve yoksulluk bitecek. Bitireceğiz. O yoksulluğun, yolsuzluğun, rüşvetin olmadığı bir Türkiye'yi de biz halledeceğiz. Hatta bunun hazırlıkları şu günlerde yapılıyor derken Erdoğan bu yasayı kastetmiş. Yani Erdoğan demiş ki ya zindan ya da sus. Türkiye'de yolsuzluktan bahsedemezsin. Ey CHP, ey muhalefet, ey medya. Medyanın %20'sini kastediyor. 80'i kendisinin zaten. Türkiye'de rüşvetten bahsedemezsin. Ey CHP, ey medya, ey vatandaşlar ve Türkiye'de yoksulluktan bahsedemezsin. Bunlardan bahsedersen halkı endişeye sevk etmiş, paniğe sevk etmiş olacağız artık. Çünkü 128 milyar dolar iç edildi dediğimiz zaman halk korkar. Benim ülkemin parasını kime iç etti der. Endişeye kapılır. Ayda 10 milyon dolar rüşvet alan siyasetçi, milletvekili var dediğimiz zaman halk demokrasiden yana endişe duyar. Sermaye Piyasası Kurulu Başkanlığı üzerinden 5,5 milyar TL'nin, garip kurabanın, küçük yatırımcının parasının iç edildiğini söylediğimiz zaman halk doğal olarak Türkiye'nin geleceğiyle ilgili, Türkiye'nin güvenliğiyle ilgili paniğe kapılır. Ve bütün bunlar bu yasa böyle bu haliyle geçerse tutuklu yargılanmak kayıt ve şartıyla bunu söyleyen, yazan, retweet eden herkese kodes yolunu gösteren bir yasayla uğraşıyoruz. Uğraşacağız. Kimsenin şüphesi olmasın ve gene kimsenin şüphesi olmasın ki bu yasa Cumhuriyet Halk Partisi'nin hızını kesmeye yetmez. Bu yasa Cumhuriyet Halk Partisi'ni susturmaya yetmez. Bu yasadan dolayı bir adım geri atacak Cumhuriyet Halk Partili Türkiye'de yok. Bir adım. AK Parti'nin bunu bilmesini isterim. Şunu da görmek istiyorum tabii canım. Özgür medya diye bildiğimiz, özgür gazeteci, bağımsız gazeteci diye bildiğimiz gazetecilerin, medya organlarının görsel, yazılı, internet dahil bir parça ses vermesini de istiyoruz. Evet, meclisteki faaliyetlerimizi belki alkışlıyorlar, belki bu konuda bize övgüler de şey yapıyorlar, diziyorlar. Ama bir parça da bu konuda hep birlikte mücadele ortak, kurtuluş ortaksa hep birlikte de hareket etme mecburiyetimizin olduğunu da küçük bir hatırlatma olarak yapmakta fayda var. Şimdi TCK 229'da beyefendi kendiyle ilgili, şahsıyla ilgili her söylenecek söz için zaten kodes yolu, yargı yolu, soruşturma yolunu kullanıyor. Şimdi TCK 217 ile de Beyefendinin sistemiyle, düzeniyle, tahtıyla, postuyla, avanesiyle ilgili de laf etme şansı kalkıyor. Nasıl? Daha yasa çıkmadı. Sarayın iletişim başkanı bülten yayınlamaya başlamış. Hayırlara vesile olsun inşallah. Dezenformasyon bülteni. Yazmış oraya bir şeyler. Doğrudur, yanlıştır. Bu bültenin kendisi bir dezenformasyon. Daha yasa yok orta yerde. Beyefendi dezenformasyon bülteni yayınlayarak bu konudaki kararlılığını da ortaya koymuş. Bu yasayla Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Başkanlığı, Basın İlan Kurumu ve mahkemeler saray namı hesabına Türkiye'de muhalefeti susturmayı, sindirmeyi ve cezalandırmayı üstleniyorlar. Bu yasayla kısmen Tuncay Bey'in de girişimleriyle düzeldi ama son şeyini 34. maddede göreceğiz. Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu bizim Tuncay Bey'le yaptığımız bir Zoom toplantısının bütün verilerine erişebilecek. Bu yasayla Basın İlan Kurumu Tayyip Erdoğan'a yalakalık yapmayan medyanın tamamına ilan kesme cezası verecek. Uzatmayayım. Bu yasa Türkiye'yi daha çok çatışmaya taşıyacak bir yasadır. Ve enteresan, enteresan, Anayasa Mahkemesi 10 Ağustos 2022'de bir karar vermiş arkadaşlar. Neyle ilgili vermiş? Basın İlan Kurumu ile ilgili vermiş. 10 Ağustos 2022 dedim ha. Yani 21, 20, 19 değil. Kaç gün olmuş? 2 ay. 2 ay. Bu kararı okumak istiyorum. Bu kararı okumak istiyorum ve Anayasa Mahkemesi'nin bu kararına dayalı olarak Anayasa Mahkemesi'ne de bir çağrıda bulunmak istiyorum. Basın İlan Kurumu tarafından verilen cezalara bakıldığında kuruma tanınan yetkinin basının etik değerlerini düzenleme amacından öteye giderek artık kimi basın mensupları açısından caydırıcı etki yaratabilecek bir cezalandırma aracına dönüştüğü ve bu durumun sistematik bir soruna neden olduğu gözlenmiştir, tespit edilmiş. Anayasa Mahkemesi kararı Erdoğan. Ya bu karara rağmen şimdi bu yasa şu veya bu biçimde inşallah biz son ana kadar uzlaşma aramaya devam edeceğiz. Geçerse ve biz Anayasa Mahkemesi'ne hiç şüphesiz yayınlandığı günün ertesinde gitmeyi planlıyoruz. Anayasa Mahkemesi ne yapacak? Ey Anayasa Mahkemesi, bir paket daha getireceğiz sana, öyle görülüyor. Ama Bu karara 10 Ağustos 2022'deki bu kararının inşallah tersine bir hükümü vermez. Değerli arkadaşlar, Tuncay Bey'in de değerlendirmeleri olacak. Biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu bir torba yasa geldi. Dün de söylemiştim. Şu anda Plan Bütçe Komisyonu çalışıyor. 52 maddelik bu yasa, bir torba ve kamunun, devletin vatandaşlardan kimi alacakları terk ediliyor. Kredi Yurtlar Kurumu'na borçlu olan öğrencilerin faizleri siliniyor ki Bay Kemal'in öğrencilerimize şeyi olarak da bir armağan olarak da düşünülebilir, bir jest olarak düşünülebilir. Devlet bazı alacaklarından vazgeçiyor ama bu torbada tabii kur koruma mevduatın süresi uzuyor. Bunu dün anlatmıştım, bunlara girmeyeceğim. Ama biz bugün Cumhuriyet Halk Partisi Plan Bütçe Komisyon üyelerimiz 5 tane teklif vereceğiz. Bugün ya da uzarsa yarın Plan Bütçe Komisyonu. 1. EYT. Aralıkta değil hemen şimdi diyoruz. EYT'lilerin umutlarıyla, hayalleriyle daha fazla oynamaya kimsenin ve meclisin hiç hakkı yok diyoruz. 2. Vergi dilimleri, gelir vergisi kanununda değişiklik yapmak suretiyle vergi dilimi meselesini, buradaki çarpıklığı, adaletsizliği, ücretlerin lehine düzeltilmesini talep edeceğiz. Bunu da dün anlatmıştım. Topu topu 40 milyarı geçmeyecek bir maliyettir. Kur korumalı mevduat zenginlerine 150 milyar veren devletin 30 milyon çalışana 40 milyarı verebilmesi olması gerekenidir. İşin hakkaniyet yanıdır. 3 şu vardı biliyorsunuz. 2500 liraya kadar icraya düşmüş varlık yönetim şirketlerine devrolmuş alacakları devlet üstleniyor. Dedik ki yani çekirdek parası bile değil, hiç değilse bu 2500'ü 5500 yani asgari ücret yapın. Gene aynı şekilde elektrik gaz faturalarında ödenememekten kaynaklı 2000 liraya kadar icralık olmuş borçları da devlet üstlenecek. İyi, eksik, çok eksik. Bunu da en azından 5500 liraya kadar olan kısmı ödensin dedik, diyoruz, diyeceğiz. Tekliflerimiz Plan Bütçe Komisyonu'nda şu anda ve son olarak da intern öğrencilerine tıp fakültelerinde ve diş hekimliği fakültelerindeki intern öğrencilerine uygulama yaptıkları için 5500 lira değil mi? Asgari ücret ödenecek. Bunu da sağlıkta genelleştirmek istiyoruz. Yani 4 yıllık hemşirelik fakülteleri var. 5 yıllık efendim veteriner fakülteleri var. Buralarda da buradaki son sınıf öğrencilerine bir haksızlık yapıldığını, anayasanın eşitlik ilkesine aykırılığından bahisle bunun da verilmesini önereceğiz. Bakacağız AK Parti gerçekten toplumun tümüne mi hizmet etmek için çalışıyor, yoksa biraz popülizm için ufak tefek bir şeyler verip sonra bir avuç zengine mi hizmet etmek istiyor? Bunu merak ediyoruz. Son olarak Türkiye artık bir skandallar ülkesi oldu maalesef.
Evdeki yabancı skandalına hala bir çözümümüz yok. Süleyman Soylu suspus, Nüfus ve Vatandaşlık İdaresi topu Göç İdaresi'ne atıyor. Göç İdaresi ben 3.791.198 yabancının adres tetkikini yaptım diyor. Orta yerde Süleyman Soylu 1200 kişiyle sınırlı bir şey diyor. Ama sade bize gelen ihbarlar sayının 1200'ün çok üstünde olduğunu söylüyor. Buradaki kaygımızı herkes bilsin ki bir seçim güvenliği kaygısı değildir. Sahte seçmen kaygısı değildir. Bu mesele bir ulusal güvenlik meselesidir. Bu yönüyle devleti ve devlet yönetenleri böyle bir ulusal güvenlik zafiyetine sebep olacak iş ve işlemlerden kaçınmaya ve bu zafiyetlerde kimin kusuru varsa gereğini yapmaya çağırıyoruz. Ve kimlik bilgilerin ortaya saçıldığını daha önce de söylemiştik. Bu konuda Mustafa Şentop'u ziyaret eden bir şahıs bizzat Erdoğan'ın ve Hakan Fidan'ın bilgilerinin kendisinde olduğunu bir şekilde bunun sosyal medyadan edinilebildiğini söylediğinde biliyorsunuz Süleyman Soylu'ya çok yakın bir troll ihbarda bulunmuş, meclis başkanıyla dalga geçmişti. Bu şahıs önce gözaltına alındı, sonra salındı. Peki şahsın iddiaları nerede? Askıda. Bunu da kabul etmemiz mümkün değil. <coughs> Ve bir enteresanlık daha var. Siyasi partilerin üyelik noktasında vatandaşların bilgisi, ilgisi, talebi olmadan siyasi partilere oturdukları yerden üye yazmalarını da ve vatandaşın partiye üye olup partiye üyeliğinden haberinin olmamasını da bir skandal olarak, bir uygunsuzluk olarak, bir lakaytlık olarak toplumun, kamuoyunun dikkatine sunuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünden kaynaklı imkanlarla bu yanlıştan dönülmesi için yapıcı bir şekilde, samimi bir şekilde bugün de katkılarını sürdürecektir. Sözü işin sahibine Tuncay Bey'e veriyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ederim başkanım. Arkadaşlar, bizim aradığımız şey uzlaşmadır dedi başkanımız. Aradığımız şey uzlaşma. Yaklaşık bir yıldır bütün meslek örgütlerimizle görüşüyoruz ve asla olayı bir komisyon çalışmasında, diğer noktalarda politize etmeden meslek mensuplarının ihtiyaçlarını giderebilecek, Türkiye'nin bugününü, yarınını kucaklayacak bir çalışmayı gerçekleştirmek için çabalıyoruz. Uzlaşma noktasında nereye geldik? Arkadaşlar, özgürlükte uzlaşamıyoruz. Demokratik gelişimde uzlaşamıyoruz. Arkadaşlara özgürlük veya demokratik gelişim dediğimizde bu noktalara gelmiyorlar. Ama ceza maddeleri üzerinde, yasaklar üzerinde bir uzlaşı arıyoruz. Bugün 29. maddede geldiğimiz şey, maddenin özgürlüğü kucaklayacak, demokrasiyi geliştirecek bir noktada uzlaşılması değildir. Bugün bizim arzu ettiğimiz şey tutuksuz yargılamayı sağlamaktır. Hayır diyorlar arkadaşlar.
Biz üst sınırı 3 yıl olan cezayı 2 yıla indirmek istiyoruz. Gazetecilerin böyle bir suçlamayla karşı karşıya kalmamasını istiyoruz. Ancak hayır diyorlar. Tutuklu yargılayacağız, gazeteciyi de yargılayacağız, vatandaşı da yargılayacağız diyorlar. Retweet eden, bir konuyla ilgili yansıtılmış bir olguyu kendi cep telefonundan veya bilgisayarından paylaşan vatandaşa ceza vereceğiz diyorlar. Bunu bizim kabul etmemiz mümkün değildir. Bu Türkiye'yi karanlık bir tünele sokar. Tünele girmeden tekrar uyarıyoruz. Başkanımın söylediği gibi aradığımız şey uzlaşıdır. Gelin uzlaşalım diyoruz. Gazetecileri cezaevlerine, vatandaşları cezaevlerine doldurmaktansa onların özgürlük alanlarını geliştirelim. Onların dezenformasyon noktasında bir yanlışı varsa zaten bununla ilgili hükümler var. Hadi onu da kabul etmediniz. 29. maddeyi tutuksuz yargılama, gazetecilerin yargılanmaması ve retweet eden vatandaşlarımızın bundan muaf olma noktasını, bundan suçlanamaması noktasına çekelim diyoruz. Kabul etmiyorlar. 29'dan sonra da pek çok sorun var. Başkanım biraz önce bahsetti. 34. madde, 36. madde, 37. madde. Arkadaşlar, Türkiye'de her bir yurttaşın bilgisayarında, cep telefonunda ziyaret ettiği bütün bilgileri şu anda aldılar. Yasa dışı olarak aldılar. Bunun davaları Sayın Onursal Adıgüzel arkadaşımızın takip ettiği ve gündeme getirdiği davaları halen sürüyor. Meslek açısından şunu söylemek istiyorum. Başkanım burada, ben buradayım. 50'den fazla görüşme yaptık. Birebir konuşuyoruz, bir araya geliyoruz, konuşuyoruz. Aradığımız şey uzlaşıdır. Uzlaşı için gelin bu karanlığa Türkiye'yi hapsetmeyin. Hep birlikte özgürlükte, demokraside uzlaşalım. Tutuksuz yargılamada uzlaşalım. Gazetecileri cezaevine göndermekle bir sonuç alınamadığını tarih göstermiştir. Bunun canlı kanıtı bizleriz, sizlersiniz. Gelin hep beraber bunu demokraside ve özgürlükte uzlaşıyla sonuçlandıralım diyoruz. Geldiğimiz nokta budur arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Evet.
Efendim, dün CHP Muğla Milletvekili Burak Erbay sosyal medya düzenlemesi görüşmeleri sırasında tepki olarak genel kurula çekiçle girdi ve çekiçle cep telefonunu da kırdı. Tepkiler var, genel kurula çekiçle girilmemesi yönünde. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Milletvekilimiz olayın vahametini kamuoyuna bir görselle paylaşmıştır. Metal bir çekiçle girilmesi elbette eleştiriye açık bir konudur. Milletvekilimizin buradan muradı bir meclise silah ya da delici, yaralayıcı alet sokmak değil, gençlerin elinde son kalan telefonun da telefonla, sosyal medyayla özgürlüklerini kullanamayacaklarına farkındalık yaratmaktır arkadaşlar. Teşekkürler.
Yabancılar.
İlgili konuya girmişsiniz galiba ama seçim güvenliği açısından efendim nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Seçim güvenliği açısından biz endişe taşımıyoruz. Şöyle taşımıyoruz. Sandık seçmen listeleri sürekli kontrolümüzde ve takibimizde. Ha, listelerde olmayıp da son gün listeye bir şey ekleyebilirler mi? Ekleyemezler. Burası Muz Cumhuriyeti değil. Orta yerde Yüksek Seçim Kurulu'nun yasalarla, partilerle paylaşmak zorunda olduğu belgeler var. Listelerin askı süreleri var. Partimiz, örgütümüz bu konuda fevkalade birikimli, donanımlı ve hazırlıklı. Herkes şunu bilsin. Bu evdeki yabancılar meselesini seçim güvenliğinden daha ziyade bir ulusal güvenlik sorunu olarak görüyoruz ve hükümeti tekrar uyarıyoruz. Daha önce söylemiştim, Türkiye'nin 70 vilayetinde IŞİD'in uyuyan hücreleri var. Hükümeti buradan tekrar uyarıyorum.
Efendim, bu dezenformasyonla ilgili madde çok emek harcadınız siz uzlaşı noktasında.
Evet.
Artık uzlaşı yolu kapandı mı tamamen? Yani bir yol açıldı herhalde, değil mi? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dün Sayın Başkanımın ve bizim yaptığımız görüşmelerde virgülüne dahi dokunmayacağız. Bunu böyle aynen geçireceğiz. Sözleri sarf edildi. Buradan geri dönülemeyeceği, aynen çıkması için çaba gösterileceği. Bunu hem AK Partili arkadaşlar hem MHP'li arkadaşlar söylediler. Biz burada o dün Sayın Başkanımın 10 dakikalık uyarıdır diye gerçekleştirdiğimiz eylem sırasında ifade ettiği gibi aradığımız şey hatadan dönülmesidir. Biz kapılarımız sonuna kadar açık.
Evet.
Geldiklerinde biz meslek örgütlerimizle de görüşüyoruz. Tutuksuz yargılama esas olmak üzere. Gazetecilerin bu suçla suçlanamayacağı esas olmak üzere, vatandaşın bu işten ceza görmeyeceği esas olmak üzere her türlü uzlaşıya açığız. Kapımız açık. Geldikleri an görüşürüz.
Sanki AK Parti daha uzlaşmaya yakın gibiydi. Ne oldu da yani ya da Fethi Yıldız'ın defansına ya da direncine AK Parti neden sessiz kalıyor? Ya bu ittifak ortaklığıyla bağlantılı bir şey mi? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onu dün bir milletvekili söyledi. AK Parti'nin mürakıbı ülkücülerdir dedi. Bir milletvekili bunu söyledi. Evet. Pek çok teşekkürler arkadaşlar.
Sağ ol.
Bir de bir sorum daha olacak. Kılıçdaroğlu'nun ABD ziyaretini planda olmadan New York'a gitti ve 8 saatte nerede olduğuna dair bazı iddialar ortaya çıktı. Dönüşü oldu mu o 8 saatte?
Ben söyleyeyim. Bizim bu konulardaki tutumumuz çok net ve açıktır. Biz gizli kapaklı hiçbir şey yapmayız. Şeffaf olmayan hiçbir ilişki içinde bulunmayız. Bu ilişkileri kuranlar, onların koynunda büyüyenler, şeytanla ortaklık yapanlar, çarpılarak o yataktan çıkanlar, şimdi kendileriyle bizi kıyaslamaya çalışıyorlar. Biz o kıyası kabul etmeyiz. Zaten kimse de bizi onların yanına yerleştirmez. 4 saatlik bir yolculukla New York'a gitmiştir Sayın Genel Başkanımız. New York'ta İlgili gökdelenin önünde gereken sözlerin açıklamasını yapmıştır. Sonra da gene 4 saatlik bir yolculukla Washington'a dönmüştür. Bu arada kirli hayallerinin, kirli düşüncelerinin esiri olanlar başka hayaller, rüyalar içinde olabilirler. Onlar bu işte sınıfta kalırlar. Bizim halkımızdan saklayacak, gizleyecek herhangi bir şeyimiz, bizim halkımıza söylemeyeceğimiz herhangi bir ziyaretimiz yoktur. Programlarımızı zaten açıklıyoruz arkadaşlar. Bütün gazeteci arkadaşlar da takip ediyorlar.
Çok kolay gelsin. Çok teşekkür ederiz.
Pensilvanya'nın yolcuları belli. Gittiler geldiler, gitmek için can atıyorlar. Biz o yolun yolcusu değiliz. Biz Mustafa Kemal'in yolcusuyuz.